Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ben Alierdem. Bugün sizlerle beraber Craft Royale oynayacağım.
Ay öl ya.
Ben önceden de oynuyordum bu Craft Royale'i. Ondan bana sürü sandık geldi. Gerçekten güzel bir oyun. Sizlere tavsiye ederim. Hemen şöyle bir savaşımıza başlayalım. Karşımıza birisi geldi. Hadi bakalım. Hadi %100 ol. Buradan herhalde %100'müş açılmıyor. Arkadaşlar %100'müş açılmıyor. Ha, açıldı.
Tamam.
Şurada durayım bari. O zaman açılır herhalde.
Ya aslında Clash Royale'in aynısı ama böyle küp gibi bir şey yani.
Tamam.
Craft diyor zaten.
O adam direkt zombileri saldı. Şuraya koyacağım. Aa, ana. Yanlış yere gitti. Salak.
Bana diyoruz herhalde.
3 level olacak ama. Neyse, benimki aslında 3 level olacak. Ben size kadromu göstermeyi unuttum. Özür diliyorum. Şuradan bir ejderhamızı alalım. Şuradan sana yardım amaçlı bir tane şunu koyalım. Tamam. Yardım amaçlı koymuştum ama olmadı. Abi adam mesela adam ejderha attı. Adam direkt oradan zombiler koydu. Şuradan ben bir de şu silahları koyayım. Ha, internet yavaşladı arkadaşlar. Heh, şimdi devam ediyor. İnternet geri geldi gibi oldu.
Aldık bütün karelerini.
Ama duruyor internet ikide bir.
Ay. O ne ya?
Adam başladı herhalde de.
Neyse ok dedim.
Tamam, şunu şurada koyduk.
Neyse. Ha. Anladım.
Şunları da şuraya koyalım. Tamam. Tamam.
Tamamdır.
Tamam, ben şuradan şu kulesini de alacağım.
Open diyorum. Açtım. Ve
Tamam.
açıldı.
Şunu açacağım.
Ve
Benim şu kuleyi de alayım. Tamam. Alamadım nedense. <laughs>
geldi.
Tamam, şuradan at bakalım. Tamam, geldim arkadaşlar ben. Hani onun üstüne koymama gerek yoktu ama yine de koydum nedense. Yanlış bir sandık geldi.
Ya bu
Ben vermeyeceğim. Arkadaşlar normalde 404 ama param yetmiyor. Yoksa ben bunu 3'e basacağım. Param yetmiyor. Gördüğünüz üzere. Evet. Bu da benim destem. Arkadaşlar ben şunu kullanıyorum. Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bunda sadece 3 tane çıkıyor. Bunda 6 tane veriyor. Şöyle göstereyim. Bakın sayısı 6. Şunun pardon yanlış yaptım. Şunun sayısı 3 gördüğünüz üzere. Öyle. Şunun açılmasını bekliyorum. 7 saat var ama açamıyorum işte abi. O çok kötü. Ben hızlandırıp açasım var ama yapmayacağım. Bir tane epik kart veriyormuş arkadaşlar bize. Yani onu yapmak istiyorum.
ya.
Buradan şöyle koyalım.
Bu da böyle bir oyunmuş. Arkadaşlar oyunumuzu videomuzu burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın.
Karşımıza
Ama böyle olmaz ki. Bir saat zaman geçmesi lazım.
Louis diye birisi çıktı karşımıza.
Bak ben banyo yapamadım.
Adam iyi bir saldırıyla başladı.
Ama hep öyle yapıyor. Normal gösteriyor.
Adam iyi saldırıyla başladı.
Arka arka bilemiyorsun.
O sesini birazcık kısalım. Yanlışlıkla açtım. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. Tamam, hadi vur Valkyrie. Aferin. Abi adam onu attı ya. Adam bulabilir. Ne buldu? Ama adam ki 2 level. Bu işi robot atalım. Çink. Çink. Aldın sen, tamam. Buradan bir vampirlerimizi atalım. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. Şuradan şu biz de bunu atarız o zaman.
O adam iskelet ordusu koydu. İşte bunu da denemek istiyordum. Hop, sağ ol abim. Sağ ol abim. Çok çok sağ ol abi. İşte bir konuşma şey olsa nasıl güzel olurdu ama. Hemen bir silahlarım şuradan bir havaya bakın. Şu şey atalım. Şu karınca yani herhalde ama. Havaya doğru karınca atıyor. Çok değişik bir şey. <laughs> Bunu koydum arkasından. Şu şeyi koydum. O dev orada dayanmaz koçum. Ben bir tane dev koyarım. Arkasından seni koyarım. Pert olursun. Abi adam bunu koydu ya. Aa, yendim mi lan? <laughs> Abi iskelet ordusu çok pis bir şey yani. <laughs> Yani hiç sevmiyorum iskelet ordusunu ama aldım. Ama esasında hani sizde olunca iyi oluyor ve 15 saniye var ve ben yanacağım. Niye ben bu kadar çok V kelimesini kullandım anlamıyorum. Bundan şu tane koyduk. Çabuk at, çabuk at, çabuk at. Aferin. Allah belanı vermesin. Doink. Abi dönüyor. Ama ha yenmişim. Ondan şey olmamış. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Kendiniz eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte.